Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altında yine fiyat artışlarının olduğunu görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altını ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak daha mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin sekiz yüz elli T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin sekiz yüz elli T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin altmış altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin yüz yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın altı bin yüz elli iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin iki yüz on beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on iki bin iki yüz altmış beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin üç yüz yetmiş sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on iki bin beş yüz altmış iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin yedi yüz elli bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on iki bin beş yüz seksen altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin yedi yüz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin iki yüz kırk beş T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin üç yüz seksen üç T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin sekiz yüz on yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz doksan beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.